Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Belli sureleri ezberlemenin faziletiyle alakalı gelen rivayetler, kitabımızın yedi yüz doksan birinci rivayeti, Hazreti Ayşe annemizin rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: مَا أَخَذَ السَّبْعَ مَنْ أَخَذَ السَّبْعَ الْأَوَّلَ مِنَ الْقُرْآنِ فَهُوَ خَيْرٌ. Kim Kur'an'dan ilk yedi sureyi ezberlerse, yani hükümlerini öğrenirse alimdir. فَهُوَ habrun. Kur'an okumanın faziletiyle alakalı gelen rivayet Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Men qara'a harfen min kitabillah felehu bihi hasene vel hasenetu bi aşri emsaliha la aqulu elif la mim harfun velakin elifun harfun ve lamun harfun ve mimun harfun. Kim Kur'an'ın, kim Allah'ın kitabından bir harf okursa ona bir hasene, iyilik, her haseneye de on katıyla sevap verilir. Ben elif, la, mim bir harftir demiyorum. Elif bir harf, lam bir harf, mim bir harftir. Yani elif, lam, mimde otuz sevap var. Yani bir üç harfi okuyan kimse otuz sevap kazanıyor. Yine Abdullah İbni Mesud'dan gelen rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: İkra'ul Kur'ane fe innekum tu'caruna aleyh ve kullu harfin aşru hasenatin amma inni la amma inni la aqulu elif la mim harfun velakin elifun aşrun ve lamun aşrun ve mimun aşrun fetilke selâthûn. Kur'an'ı okuyun, onunla sevap kazanırsınız ve her harfi on sevaptır. Ben elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Elif on, lam on, mim on sevap, toplamı otuz sevap yapar. Hadis-i şeriflerden anlaşılan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an okumaya, sureleri okumaya teşvik ettiği Kur'an harflerinin sayısı üç yüz bin harften fazladır. Kur'an harflerinin sayısı üç yüz bin harften fazladır. Hatmetmenin sevabı ise otuz milyondan fazladır. Yani otuz bin, yani üç yüz bin olunca on ile çarpınca bunu otuz milyondan fazladır. Sadece Besmele'yi ele alacak olursak yüz doksan sevap eder.
Borç ayeti olan bir sayfadaki harf sayısı beş yüz elli iki harftir. Bunun sevabı beş bin beş yüz yirmi eder. Bu bölümün sonunda bazı surelerin harf sayılarını ve sevaplarını Kur'an okumayı teşvik etmek amacıyla anlatacağız inşallah. İbn-i Kayyim Rahimullah Kur'an'ı süratli okuyup çokça sevap kazanmakla tertil üzere özenerek okumak konusunda şöyledir. Kur'an'ı tertil üzere özenerek okumak, tertil aynı zamanda manasında düşünmeyi de içerisine alıyor, kıymetli ve daha değerlidir. Kur'an'ı çokça okumanın sevabı sayı bakımından fazladır. Yani bir kimse Kur'an'ı çok okursa sevabı çok olur. Ama diğerinin hem mana yönünde ele aldığından dolayı daha kıymetli ve değerli. Birincisi tertil üzere okuyan kimse büyük bir mücevher sadaka veren veya kıymetli bir köleyi azat eden gibidir. Bu Kur'an'ı özenerek dikkatlice okuyanın örneğidir. İkincisi çokça gümüş sadaka veren gibidir veya kıymeti düşük köleleri azat eden gibidir. Tamam. İkisi de sevap kazanıyor ama birisi fazla kazanıyor, birisi az kazanıyor. Kur'an'ı öğrenmenin ve öğretmenin fazileti. Osman radıyallahu anh'un rivayeti Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve alleme. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Yine Hazreti Osman radıyallahu anh'dan gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. İnne afdalakum men teallemel Kur'ane ve alleme. Sizin en üstününüz Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Ukbe bin Amir radıyallahu anh şöyle dedi. Haraca aleyna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yevmen ve nahnu fi suffeti fekale eyyukum yuhibbu en yagduve ila buthana evil akik feyati kulle yevmin binaqateyni kevmeveyni zahraveyni feye'kuzuhuma fi gayri ismin ve la kat'i rahimin. Kâle kulna kulluna ya Resulallah yuhibbu zâlike. Biz diyor Suffe'de otururken Efendimiz Aleyhisselam bir gün yanımıza geldi ve buyurdu ki, hanginizin sabahleyin günaha girmeden, akraba ile ilişkisini kesmeden Buthana ve Akik vadisine gidip her gün iki tane iri deve alması hoşuna gider. Biz de hepimizin hoşuna gider dedik. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kâle فَلَأَنْ يَغْدُوَ أَحَدُكُمْ إِلَى الْمَسْجِدِ فَيَتَعَلَّمَ آيَتَيْنِ مِنْ كِتَابِ اللّٰهِ خَيْرٌ لَهُ مِنْ نَاقَتَيْنِ وَثَلَاثٌ خَيْرٌ مِنْ ثَلَاثٍ وَأَرْبَعٌ خَيْرٌ مِنْ أَرْبَعٍ وَمِنْ أَعْدَادِهِنَّ مِنَ الْإِبِلِ.
Sizden birinizin mescide gidip Allah'ın kitabından iki ayet öğrenmesi kendisi için iki deveden, üç ayet öğrenmesi üç deveden, dört ayet öğrenmesi dört deveden daha hayırlıdır. Ayet sayısı arttıkça deve sayısı da artar buyurur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizlere Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in, tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.